Sonradan eklenmiş değil mi baba saat?
Tetovo Kalkandelen Alaca Camii içi. Dünyanın en güzel camilerinden, içinde bu işlemeler, resimlerden dolayı.
Açıl çıkarsın. Sündür bunları. Bak. Bu ikisi.
Tamam.
Sündürdü burada hem çek.
Tamam, çok sağ ol amca.
Aynen.
Allah razı olsun. Tamam. Çok güzel. Böyle resimler, cami resimleri, figürler yönünden ender rastlanacak camilerden bir tanesi. Motifler. Bunlar duvar kağıdı mı yoksa boya mı acaba diye bakıyorum. Boya olduğunu görüyorum. Çok ilginç bir mimari. Buralarda üst mahfilden balkonlar. Genelde bayanlar için dizayn edilmiş ama cumalarda erkekler tarafından da kullanılan bir bölge. Çok değişik, çok farklı bir cami. Duvar kalınlığı bakın 2 metreye yakın. Yani rahat 1,5 metre duvar kalınlığı var. İnsanlar önceden işte böyle büyük binalar yaparken asırlarca dayansın diye hiçbir şeyinden çalmadan her şeyini daha sağlam, daha bol bırakarak uzun süre yaşamalarını sağlamışlar. Alaca Camii bugün cuma son cemaat için, kalabalık cemaat için halı fleksler serilmiş. Diğer taraf açılıyor.